I Have A Dream sergimiz sevgili Hakan Kürklü ile uzun yıllara dayanan dostluğumuzu taçlandırdığımız bir sergi oldu açıkçası. Çok güçlü bir seçki yer alıyor bu sergide. Farklı disiplinlerden ve farklı medyalardan diyebilirim. Hepsi birbirinden başarılı genç, orta kuşak sanatçıların ve çok usta bir sanatçının son dönem bu sergi için özel çalıştığı iki eser yer alıyor. Sevgili Mahir Güven hocamız. Ona bu sergiye verdiği destek için çok çok teşekkür ediyorum. Artopol'de özellikle gördüğünüz gibi kırmızı bir oda, bir mekan yarattık. 42 Maslak'ta gittikçe yayıldık diyebilirim. Artopol Rouge buradan bir habercisi oluyor esasında. Art TV'den veriyorum bu haberi ilk defa. Bu mekanda yapılacak grup sergilerinin ilki oluyor bu. I Have a Dream'in altında yatan çok mesajlar var. Esasında hepimizin hayallerini dile getiren, motive eden, bu sancılı dönemde ne kadar üretken olduklarını görebileceğimiz çok özel bir seçki bu. Bu anlamda tekrar sevgili Hakan Kürklü'ye ve desteği için Mahir Güven hocamıza çok teşekkür ediyorum. Sergimiz 4 Mart'ta başlıyor. 4 Nisan'a kadar devam ediyor. Tüm sanatseverleri gerçekten bu sergiyi görmesi için davet ediyorum. Artopol'de bekliyoruz hepinizi.
Bence çok güzel bir seçki olmuş. Genç ressamlardan kurulu bir sergi ve buradaki yaş aralığının en üstünde ben varım. Ve sergiye girip gördüğümde gerçekten seçkiye bayıldım. Herkes farklı bir anlamda ama bir anlamda da sergi neredeyse aynı sözü söylüyor. Aynı dünyayı yaşıyor. Hepsinin ortak bir cümlesi var gibi geldi ve bu çok hoşuma gitti ve burada sergilenmekten de çok büyük zevk alıyorum. Tüm sanatseverleri burada görmek istiyoruz. Çünkü çok enteresan bir sergi gerçekten, çok iyi bir seçki ve bir de bu sıkıntılı günlere güzel zamanlar olacaktır, inanıyorum.